Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım yine sizlerin faydalanabileceği bir video hazırlamış olurum. Gelin bugünkü videomuza hemen geçelim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu Kasım Aile Destek Yardım Ödemesi. Biliyorsunuz bugün Cuma, e, ödemeler hala yatmadı. Bununla ilgili detaylı bir video e, ve bilgi aktaracağım sizlere. Fakat videoma geçmeden önce birkaç bilgiden bahsedeceğim. Biliyorsunuz aile destek yardımını alan iki milyon aile var. Bu kadar kişinin tek ağızdan bir ses olması bazı şeylerin gerçekleşmesine sebep olacaktır. Bu kesin. Çünkü biliyorsunuz seçim yaklaşıyor. Bazı isteklerimizi gündem yaratırsak ve keşfete düşersek bu konuda sesimizi duyurabiliriz. Sizler sadece Twitter'dan, keşfetten e, gündem olmayabilirsiniz. Hashtaglerle gündem olunur. Yani kare işaretini koyarak aile destek maaş olsun, aile destek bir sene uzatılsın. Maaş olmasa bile, çünkü yorumlarda görüyorum yani aile destek yardımı aldığı halde buna inanmayan, güvenmeyen kişiler var. Siz inanmadığınız sürece bu zaten gerçekleşmez. En azından aile destek bir sene uzatılsın diye keşfete düşmemiz için e, tag oluşturmamız gerekiyor. En azından bu şekilde yorum yapabilirsiniz. Güzel bir aile olduk. iki milyondan fazla şu an aile destek yardımı olan e, bireyler, aileler var. Şimdi gelin Kasım ödemesiyle ilgili ayrıntılı bilgiye geçelim. Evet arkadaşlar, bizler her zaman videolarımızda iletiyoruz. Resmi kaynaklardan bilgi veriyoruz. Sizler de aile nokta gov nokta tr'den tüm bilgilere erişebilirsiniz. Aile destek paraları ile ilgili yorumları okuyorum. İşte dört Kasım Cuma günü yatacak ya da bir Kasım yatacak diye. Videolarımı izleyen herkes bilir. Tarih olarak sizlere Kasım'ın ilk haftası yani bir ile yedisi arasında yatacağını ilettim. Bugün yatmadığı için birçok yorumda şunu okuyorum. Ee, işte yatmayacak, artık ödeme yapılmaz gibi. Arkadaşlar resmi açıklama var. Onu da göstereceğim. Şöyle açıklama var. Ee, biliyorsunuz bizler aile destek yardımını ilk defa alanlar bilir. Ee, Ağustos ayında bir paralarımız yatmamıştı ve bunun için gündem oluşturduk, yorumlar yaptık ve bakanlıktan bir açıklama yapılmıştı. İşte Türkiye Aile Destek Programı ödeme tarihi ile ilgili basın açıklamamızdır diye. Bu resmi bir açıklamaydı. Burada bakanlık şöyle bir duyuruda bulundu. Şurayı sizlere mavi işaretini alayım, kopyalayayım. Program, da, e, program dahilindeki gelecek ödemelerde aynı uygulama sürdürülecek olup destek sağlanacak ayın sonunda ödeme işlemleri güncel veriler ışığında başlatılacaktır. İşlemleri takip eden ayın ilk haftasında ise hak sahibi vatandaşlarımıza Türkiye Aile Destek ödemeleri ulaştırılacaktır diye belirtildi. Yani e, ayın ilk haftası. Yani biz şu an Kasım'ın ilk haftasını bir ile yedisi arasında. Videolarda her zaman ilettim. E, bazı kişiler Cuma yatacak diye birçok yorum yaptı. Pazartesi yatacak diye yorumlar yapıldı.
E, bu benim resmi bir bilgi açıklamam değil arkadaşlar. Yorumlarda okuyorsunuz. Bakanlık bunu duyurmuştu. Dedi ki biz bu yardımı her ayın ilk haftası ödeyeceğiz diye. Kasım ayı da bir ile yedisi arasında hafta sonu ödeme yapılmaz. Çünkü banka sistemleri şu an çalışmıyor. Büyük ihtimal ödemeleriniz yedisinde, yani ilk hafta yedisine denk geliyor. Pazartesi sisteme düşer. Bu gecikme sebeplerinden biri de şudur. Mesela şunu diyen olabilir. İyi de bir ile yedisi arasında ne fark var? Arkadaşlar çocuk bileşen desteği eklendi biliyorsunuz aile destek programının içerisine. O paralarla beraber ödeneceği için biraz gecikebilir. yedisinde yatmazsa kesinlikle bakanlığı takip etmemiz gerekiyor. Kesin bu şekilde bir açıklama gelecektir. Çünkü bizler e, Eylül ayı ödemesini almadığımızda Ağustos ayı hak sahipleri e, aile desteği alamamıştı. Eylül ayına ertelenmişti. O zaman böyle bir açıklama geldi ve bu açıklamanın sonunda şu bilgi belirtilmişti. İlk haftasında ödenecek diye. Arkadaşlar bu arada şunu da ileteceğim. E, yorumlarda tekrar belirtiyorum. Aile destek en azından bir sene uzatılsın diye e, gündem oluşturalım. E, bazı kişiler yorum yapıyor. Cumhurbaşkanı bunu açıkladı A Haber'de diye. A Haber e, ile ilgili bilmiyorum. Nereden aldığı, kaynak nedir? Cumhurbaşkanlığı böyle bir açıklaması varsa ve izleyen varsa, çünkü ben çok araştırdım, böyle bir açıklaması yok. Bireysel olarak aile desteği bir sene uzattık diye bir açıklama yok. Bu yardım Haziran iki bin yirmi üçe kadar devam edecek. E, A Haber paralar yattı diye de haber yaptı ama şu an herhangi bir ödenek yok. Bizler sadece paraların elektrik desteğinin biliyorsunuz hesaplara yattığını duyurmuştuk. E, ama A Haber bu konuda aile destek parası yatmış gibi bilgi vermişti. Onun için aile destek paraları şu an yatmadı arkadaşlar. bir ile yedisi arasında. E, pazartesi günü sorgulama yapın. Bu arada aile destek paraları yattıktan sonra yeni harika sosyal yardım bilgileriyle geleceğim sizlere. Takipte kalın. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.